Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız kolektife yönelik olacak. Sadece e, şöyle bir açılım yapacağım arkadaşlar. E, deste seç olmayacak. Neden? Çünkü deste seç açılımlarında bazı arkadaşlarımız hani rezone olamıyorlar diye ben artık hani e, bir tane e, açılımımı böyle e, o e, kolektife yönelik yapacağım arkadaşlar. Umarım sizin için de iyi olur diye düşünüyorum. Bunlar kolektif açılımlar arkadaşlar. Herkese uyacak diye bir şey, kaide, kural yok. O yüzden bilinçli e, izlerseniz, yani bunu sırf keyif almak amaçlı izlerseniz sevinirim. E, diğer türlü e, bazen e, yorum yapıyorsunuz. Yorum yapanlar da vay efendim orada şunu dediniz de burada bunu dediniz. E, şeye girdiniz diyorsunuz. Neydi o? Vebale girdiniz. Kimsenin vebaline girmiyorum. Yani herkesin bir aklı var, bilinci var. Yaşadığı ilişkiyi kendi biliyor. Bunlar kolektif açılımlar, özel açılım değil. O yüzden e, yorum yaparken de dikkat edin arkadaşlar. İzlerken de dikkat edin. Yani burada kesin e, tutacak, kesin olacak diye bir şey yok. on bin kişiye kesin olacak diye bir şey söyleyemem zaten. Bunu kimse söyleyemez. Kimse. Yani böyle bir saçmalık olamaz. E sadece burada enerjisi benimle tutanlar, yaşadığı ilişkinin ne boyutta olduğunu bilenler, zaten hayatındaki insanın ne karakterde olduğunu bilenler ortalama alabiliyorlar bunları. Ama hani karaktersiz bir kişiyi seviyorsanız sonuç olarak hani ben burada iyi desem de karaktersiz olduğunu değiştirmiyor. Yani bir bunda e, bir anlaşamadık gitti. Yani hayatınızdaki insanı siz biliyorsunuz. Karakterli veya karaktersiz. O sizin bileceğiniz şey. Ben burada genelde iyi bir şey görüyorsam bu hayatınızdaki erkeğin, karaktersiz olan erkeğin, yalanlarını gördüğünüz, yakaladığınız, üç kağıtçı olan erkeğin iyi olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. O yüzden kendinizi kandırmayın. Kendinizi kandıracağınıza gidin bir yüz, elinizi yüzünüzü soğuk suyla yıkayın. Kendinizi kandırmayın. Gerek yok. Şimdi kimsenin bu yüzden de vebaline girdiğimi düşünmüyorum. Böyle bir arkadaş yorum yapmış. Ee, hiç hoşlanmadım, hiç haz almadım. Ama söyleme gereği duydum. Ben bunu ikinci kere söylemem. Tarzım değil. Ee, ister inanın, ister inanmayın. Ben keyif amaçlı yaptığım açılımlar bunlar benim. Keyif amaçlı dinleyin. Yani hayatınızdaki erkek karaktersizse ben burada dürüst bile desem <laughs> kolektife hitaben olduğunu unutmayın. Demek ki kolektife dürüst diyebiliyorsam yüzde altmışının, yüzde ellisinin dürüsttür. Geri kalanın yani değildir. E siz de gelmişsinizdir, o dürüst olan açılımı dinlemişsinizdir. E bu ara, hayatınızdaki kişi karaktersiz olduğunu biliyorsunuz. Ben burada dürüst diye ona mı inanacaksınız?
Böyle bir şeye girmeyin arkadaşlar. Bilinçsiz, fütursuzca hareketler yapmayın. Şimdi ben e, açılıma geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım kolektifte e, aklınızdaki kişinin enerjisi ne durumdaymış? Duygu aldım ben buradan daha çok arkadaşlar. Bir duyguya gireceğim direkt. Bakalım. Direkt duyguya girmek istedim. Hmm. Evet, durum çok kritik görünüyor. Duygularda. Çok ağır kanlı, çok rahat bir insan gördük karşınızda. Gördüğünüz gibi para kralı. Duygularını bastıran bir insan muhtemelen. Bir mucize olmasını bekler gibi bekliyor arkadaşlar. Siz de bekliyorsunuz, o da bekliyor. Arkadaşlar burada aşırı derecede şunu söylemem gerekiyor. Bir sevgi var mı? Var. Cinsellik var mı? Var. Şimdi şöyle diyeyim. Bu kişi size zaten hani size karşı bir duygusu var mı? Var. Ne yalan söyleyeyim, var. Ama sizi de çok çekici, cazibeli buluyor. Yani burada cinsellik de var, duygu da var. Şimdi evet, biraz bu olay artık e, kalbinde imkansızlaştırmış. Hayır olmaz demiş. Evet arkadaşlar. Hayır olmaz dedikten sonra da arayışa geçmiş. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ama şeyden kaçıyor. Bu kişinin kaçtığı şey kendi duyguları. Yani size karşı olan duygularından kaçıyor arkadaşlar. Sevgi var dedim. Cinsellik var ki şöyle bir şey diyeyim. Hmm, ciddi anlamda çok çekici buluyor sizi. Yani e, cinsel bir yoğun istek var burada. Çok çekici buluyor. Çok böyle yani e, gizemli buluyor. Zaten gizemli bir tavrınız var. Bu kişinin kalbinde böyle gözüküyor. Bekleme enerjisindesiniz. Pasif enerjidesiniz arkadaşlar. Buradan gördüğüm kadarıyla bu.
Ve bir dakika arkadaşlar. Niye benim? Bakın şurada gördüğüm, gördüğüm Azize formu sizin pasif enerjide olduğunuzu gösteriyor ama bu bir yandan da cinselliği temsil ettiği için arkadaşlar. Ee, burada cinsellik e, çok ağır baskın diyebilirim. Size değer veriyor. Bu kişi sizi seviyor ama sevdiği olaydan kaçıyor. Yani sizle ciddi ciddi başlangıç. Çünkü şuradaki adalet kartı var ya arkadaşlar. Burada bir, bu kişi bir adaletsizlik yapmış. Bir haksızlık yapmış. Hala daha gözü geçmişte yaptığı hatada. Veya olan olayda. Siz de yapmış olabilirsiniz bunu, fark etmiyor. Yani burada adaletsiz olan bir durum var. Arada bir mahkeme engeli olabilir. Ne bileyim bir engel olabilir. Ve sizinle sıfırdan başlamamak adına da kaçıyor. Duygularından kaçıyor. Sizi sevmekten kaçıyor. Size bağımlı olmaktan kaçıyor. Size gelmekten kaçıyor. Kaçıyor arkadaşlar bir arayış içerisinde. Sizi unutmanın peşinde. Şimdi bunu diyeceksiniz ki şimdi hani felaket tellalı yapıyorsun falan. Yok arkadaşlar, şu anki durum bu. Yani e, nereye kadar kaçacaksın? Kaçtığın nokta sizle yüzleşmek gibi geldi bana. Neden kaçıyorsun sen? Bakın gördünüz mü? Ciddi anlamda çok negatif. Kaçtığı nokta bir kere arkadaşlar, bakın şeytan kartı. Yani şuradaki olay var ya, geçmişte yaşadığınız olay her neyse o. Ondan kaçıyor arkadaşlar. Normalde bu kişi sizi istiyor. Yani sizi seviyor. Ben sevmiyor diyemem burada. Hani herhangi bir sevgi kartı çıkmış, çıkmış veya çıkmamış fark etmiyor. Kaçtığı nokta e, negatif düşündüğü, şuradaki olay, yarattığı olaydan kaçıyor. Veya olan olaydan kaçıyor. Burada adalet, üçüncü kişiler, engeller vesaire bunlarla yüzleşmek istemiyor. Yüzleşmekten kaçıyor. Geri dönüp yüzleşmekten kaçıyor. Ayrıca yorgun düşmüş gibi de geldi bana bu para kralı. Yani birazcık daha e, farklı kulvarlar açılmak istiyor arkadaşlar kalben. Belki deneme süreçlerine girebilir veyahut da sizi unutmaya çalışıyor olabilir ki daha çok unutmaya çalışıyormuş gibi geldi bana. Açıkçası bir arayış değil de bir unutmaya çalışma çabası var arkadaşlar burada. Yani gözü arkada kaçıyor. <laughs> Göz arkada gidiyor. Çünkü size geldiğinde bir şeylerle yüzleşmek zorunda. Bir şeyleri yapmak zorunda. Çünkü burada siz bir adalet istiyorsunuz veya bu olayda bir adaletsizlik var, haksızlık var. Bunu istiyorsunuz. Ve pasif enerjide bekliyorsunuz. Bu kişinin sizi beklediğini biliyor ama ı-ı, Yani gözü geçmişteki olayda olduğu için arkadaşlar, pardon kusura bakmayın kalemi sürekli şey yapıyorum. Tik olmuş. Ee, gözü geçmişteki olayda olduğu için buradan çıkmaya çalışıyor. Enerjisi bu. Ama aranızda yoğun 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 bir duygusal bir enerji var. Bunu alıyorsunuzdur zaten. Bir de cinsel bir enerji var arkadaşlar. Sizi çok çekici bulduğu için böyle olabilir. Tutkunun çok yoğun olduğunu düşündüğüm bir ilişki bu. Bu ilişki. E, duygularda bunu diyor arkadaşlar. Ben e, seviyorum ama yapılan, yaşanılan olaylar benim e, oradan kaçmama, uzaklaşmama sebep oldu veyahut da yüzleşmek istemiyorum. Buna hazır değilim. Zaten korkuyorum. Sizin yapacağınız herhangi bir eyleme karşı da tetikte arkadaşlar ve bu kişi yüzleşmeye de gelmez, onu da söyleyeyim. Şu anlık enerjisi bu tabii. Anlık enerjiye bakıyoruz ya. Şu anlık enerjisi bu. Yani bir para kralı burada. Ben bir şeyleri göstermeyeceğim ve duruyorum diyor. Bir arayıştayım, bir unutma sürecine gireceğim diyor. Yani aslında burada başka bir kişiyi de aradığını düşünmüyorum ben. Hissetmiyorum. Ben unutma sürecine gireceğini hissediyorum burada. Peki soralım. Duygun ne bu kişiye karşı? Bakalım. Forgiving and learning. Ne diyor arkadaşlar? Affetmeyi öğrenmen gerekiyor. Şimdi burada aslında bir hata yaptığının farkında ve e, yüzleşme konusunda çok e, af dileme konusunda bence yetersiz biri olduğu için ve bunu yapamayacağı için, hatta şunu diyebilirim, aranızdaki o engelleri e, aşamayacağını düşündüğü için, aslında hissettiği için böyle korku dolu bir e, bitiriş var burada arkadaşlar. Ben korku dolu bir bitiriş e, alıyorum buradan. Çünkü e, şöyle bir durum var arkadaşlar. E, yani arayış kartı burada aslında şey değil, kötü bir enerji değil ama e, ya buradaki hani şuradaki olan şeytan kartından kaçıyor. Yani buradaki negatif olan durumdan, kavgadan, gürültüden, adaletli olmaktan, ne bileyim üçüncü kişiler aranıza girmiştir bunlardan, özür dilemekten, hani egolu olabilir, bu yüzden bundan kaçıyor ama hani e, unutmaya çalışıyor, unutmak istiyor aslında, bütün her şeyi unutmak istiyor. Seviyor diyorum o yüzden. Çünkü gerçek aşk çıktı bakın arkadaşlar. Hani o yüzden dedim seviyor bu kişi. Ben sevdiğini görüyorum ama özür dilemeye yüzü yokmuş gibi geldi bana. Romantic feelings çıktı. Romantik e, zamanlar, retreat. Aslında şöyle de bir durum var. Burada benim aldığım enerji sizi gerçekten seviyor. Sizi gerçekten hayatında istiyor. Hala hani Eskisi gibi olmak istiyor ama yani bunu düzeltecek bende güç yok diyor arkadaşlar. Benim şu anda bunu düzeltecek gücüm yok. O yüzden e, biraz kendimi dinle, dinlemeye aldım, birazcık da uzaklaşıyorum diyor. Yani şu an için gelmeyeceğim. Şu an için duygusal olarak uzaklaşmak istiyorum. Çünkü çok stres yaptım, çok düşündüm, çok üzüldüm. Ee, evet, e, sevgimi gösterememiş olabilirim, hiçbir şey yapmamış olabilirim ama bu benim seni sevmediğim anlamına gelmiyor diyor. Ben, ben sana karşı çok büyük bir çekim hissediyorum. Sana gerçekten çok değer veriyorum kalben. Ben seni gerçekten seviyorum ama bu durum, olan durum içerisinden çıkamadığım için şu anlık için kaçmayı tercih ettim diyor. Duygularımdan kaçıyorum, sana olan sevgimden kaçıyorum diyor. Arkadaşlar, şuradaki olay için, yani şuradaki olayı siz bilirsiniz. Şurada olay neyse artık o gergin süreç. Üçüncü kişiler de var burada, aldatma da var, şu var, her şey var arkadaşlar burada, onu söyleyebilirim. Bundan kaçıyor. Aslında bakın kalpte nasıl sizi istiyor kalben. Ama korkuları var, görüyor musunuz? Yani şu adalet kartından, yani olan olaydan korkuyor. Hep de bundan korkmuş sanırım. Korktu da başına gelmiş muhtemelen. Şimdi arkadaşlar duygusu bu şekildeydi. Ben bu kişiyi seviyor diyorum. Çünkü ben sevgi enerjisi çok aldım burada. Ne kadar romantizm şu bu çıkmasa da. İlla onların çıkmasına gerek yok. Kalp tutan erkek falan çıkmasına gerek yok. Ben burada sevgi enerjisini, tutku, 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 en çok tutku enerjisini aldım arkadaşlar. Bu siz kendi hayatınızdan bunu farkındasınızdır zaten. Şimdi bakalım düşünceleri ne durumda? Ay, imparator attı. Ben bir imparatorum mu diyor. Ki zaten öyle bir tavrı var bu kişinin düşüncesine. Ay, su kraliçeleri çıktı bizim burada. Hmm. Zamanında çok sevmişsiniz arkadaşlar veya sevginizi göstermişsiniz. Ama çok öfkeli olarak görüyor sizi. Bakın. Dediğim gibi kaçtı olay zaten bu. Bakın seviyor diyorum. Boşuna demiyorum.
Yani size gerçekten çok değer veriyor. Ama şöyle bir şey var burada. Kesinlikle ve kesinlikle. Şunu söylemem gerekiyor. Siz geçmişte sevmişsiniz. Bu kişi sizin sevginizi görmüş, almış. Ama sizin bu sevginize tam olarak karşılık vermemiş gibi bir şey hissettim. Sizi sevgisiz bırakmış arkadaşlar. Benim hissettiğim bu. Sizi sevgisiz bırakmış. Ve öyle bir olay olmuş ki siz çok kızmışsınız, çok sinirlenmişsiniz. Hani nerede benim bu verdiğim emekler? Nerede ya? Hani bu şeyde e, olay yaşandıktan sonra bir olay yaşanmış. Bu olayda benim verdiğim emekler nerede diye öfkelisiniz şu anda. Ve öfkenizin farkında. O yüzden kaçıyor zaten. <sighs> Eli kolu bağlı arkadaşlar bu kişinin, yani size gelmek için, ama size gerçekten çok değer veriyor. Yani şimdi diyeceksiniz ki seven insan niye kaçsın, değer veriyorsa niye gelmiyor? Yani klasik soru. Aklı başına gelmemiştir. Klasik cevap. Şimdi e, parası burada ve imparatoriçe arkadaşlar, ciddi anlamda siz kendinizi geri çekmişsiniz, artık sevgi vermekten vazgeçmişsiniz olarak görünüyor burada. Ama bu kişinin gözünde gerçekten bir imparatoriçesiniz. Çok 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 değerlisiniz. Her şeyden önce ve önde gelensiniz aslında. Belki de duygularını göstermekte zorluk yaşayan bir insandır. Bu da olabilir ama şu anda sizden gördüğü şey duygu değil. Sizden bir öfke alıyor. Şimdi bakalım. Sizden bir öfke alıyor. Hatta uzaklaşmışsınız, sizden uzaklaşmış. Arkadaşlar sizle bağ kuramamasının veya sizle bir araya gelememesinin sebeplerinden biri de e, eli kolu bağlı, bu kişinin yapabilecek bir şeysi yok sanırım. O yüzden gelemiyor size. Yani sizin için bir şey yapamıyor. Zaten ayrılık var burada veyahut da bir uzaklaşma var. Bir, veya bir arada bir mesafe var. Şu an birlikteyseniz bile fark etmiyor. Tam olarak ilişki tam rayına oturmamış diyebilirim. Yani siz çok öfkeli ve gergin görüyor. Ya burada ben daha çok şunu aldım. Emeklerimin karşılığı nerede diyen ve öfkeli olan kadın profili ve erkek profili fark etmiyor ve ben bunları sana veremem diyen bir erkek profili var burada ya da kadın profili, ben bunları sana veremem diyor. Yani verebilecek durumda değilim, elim kolum bağlı. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum ama sen benim gözümde e, gerçekten imparatoriçesin, yani benim gözümde en üst seviyedeki kadınsın ve ben sana bir şekilde bir şekilde senin hak ettiğin şeyi vereceğim. Bir şekilde bunu yapacağım. Ama şu an için e, bir kaçıştayım. Çünkü şu an yapabilecek bir şeyim yok diyor arkadaşlar bu kişiyi ciddi anlamda böyle bir enerji aldım. Enerji aldım ve gerçekten de bu enerjiyi kalpte, kalbinde de hissettim, düşüncelerinde de. Yani burada arkadaşlar hani bilmiyorum kızarsınız, e, şey yaparsınız bilemem. Ama ben buradaki kişinin olduğu konumdayım şu anda. Onun ağzından yorum yapıyorum diyebilirim. Ee, ya burada e, biraz e, sizin isteklerinizi yapamayışı veyahut da kendini bu kulvara sokmak istemeyişi var ki İmparator kartı attınız, attı biliyorsunuz. Aslında ruh eşliliği var arkadaşlar bu destede. Ruh eşliliğini diyeceksiniz ki ruh eşim, ruh eşim, ruh eşim. Arkadaşlar ruh eşi tek bir tane olmuyor. Dünya üzerinde milyonlarca insan var. Bir tane ruh eşimiz yok. Bu olur, başkası olur. Yani e, ruh eşleri e, çokludur, onu söyleyeyim. Bu konuyu çok böyle şey yapmayın. Ruh eşlerinin yolu çok karmaşıktır, onu söyleyeyim. Karmik ruh eşleri çok sıkıntılıdır. Karmadan gelen, yani ahtan gelen ruh eşleridir onlar. Bedel ödetmek için gelirler veya bir şeylerin bedelini ödersiniz. O yüzden ondan sonra rahata ve mutluluğa kavuşursunuz. Şimdi burada da böyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar hani burada bir şekilde sana istediğin değeri vereceğim diyor. Umarım verebilecek mi diye soralım mı? Gerçekten bunu yapabilecek misin? İstediğin o şeyi sana verebileceğim diyor. Bunu yapabilecek misin gerçekten? Hani bir ihtimal düşünüyorsun ya. Evet. Evet yapabileceğim diyor. Yapacağım diyor. Bir şekilde yapacağım ama e, şu an değil diyor. Şu an değil diyor. Bunları her şey yapma, yapmam gerekiyor diyor. Bir de ben kalpte sevgiden kaçma olayını hissettim. Aslında orada şey değil ya. Sevgiden kaçma değil. Acıdan kaçma gibi bir şey. Biraz acısını dindirmek istiyor olabilir arkadaşlar. O yüzden öyle bir şey çıkmış olabilir. Tabii bu esnada başka birileriyle de görüşüyor olabilir. Bilemem yani onu. Onu sizler bileceksiniz. Böyle bir şey aldım. Ben çok beğendim açıkçası kolektifteki enerjiyi. Şimdi bunu mu beğendin diyeceksiniz. Evet bunu beğendim yani. Olabilir akıllanmış, olabilir ayrılık, hata yapmış olabilir. Her insan hata yapabilir. Bu aldatma, ihanet dışında ayrı tutuyorum. İhanet dışında. Her insan hata yapar arkadaşlar. Bizler de hata yaparız. Onlar da insanız biz. Allah yani kuluz biz. Kul hata yapar. Şimdi aldatma, ihanet de bir hata mıdır? Yani bana kalırsa evet şöyle bir şey var. Ee, ihanet çok başka bir boyutta değerlendirilmeli bana kalırsa. Yani buradaki ihanetse eğer orada ben bir şey diyemem. Bunu her zaman söylüyorum. Ve bakalım neye bakalım şimdi arkadaşlar? Ee, şöyle yapalım. Peki sen e, adım atabilecek misin diye soralım.
Yazacak mısın? Arayıp soracak mısın? Büyük bir değişimle gelecekmiş gibi hissediyorum ve adım atabilecek misin? Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar, aranızda evli kişilerle ilişki yaşayanlar muhtemelen vardır. Evliyim diyor. Yani bu kötü bir cevap oldu ama dur bakalım. Çok pişmanım diyor, yapamıyorum diyor. Şu anlık enerji bu. Çok korkuyor. Hmm, acayip derecede negatif düşünüyor. Bu yüzden çok fazla böyle adım enerjisinde değil. Ben hani e, sevme enerjisinde ama. Arkadaşlar şu anlık için enerjilerde bu mümkün gözükmüyor. Şimdi şöyle diyeyim. Aslında işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Çok istiyor. Çok istiyor. Acayip derecede fazla istiyor bu durumu. Sizi seviyor. Bakın her zaman diyorum hani bu açılımda başından beri sizi seviyor dedim. Ben sevgi enerjisini çok fazla aldım. Kılıç beşlisi, kılıç dokuzlusu, ay kartı arkadaşlar. Geçmişte sizi bırakmış ama bırakamamış. Adım atmak istiyor bakın. İstemiyor değil ama çok pişman yaptıklarına, yaşattıklarına veya olan her şeye. Her şeye çok pişman arkadaşlar. Yani hani böyle önünde engel olmasa kalkıp gelecek dedim ya burada, hani aranızda böyle bir ilişki yaşayan varsa. Yani bunun için çok zor. Yani şu anlık için zor görünüyor. Ama tabii bu evli türünde değilse normal klasik bir bitişse ki değil. Normal bitmemiş, çok kötü bitmiş bir ilişki olarak görünüyor bu. Çok korkuyor. Yani geri gelmek zaten kaçtığı nokta da bu. Duygularından kaçıyor. Unutmak istiyor, unutamıyor. Çok pişman yaptıklarına, yaşattıklarına, yaşananlara çok pişman. Burada maddi bir sıkıntı da var. Kahretsin yapamıyorum dediği. Yani o kadar çok engeli var ki bu kişinin şu an için değil arkadaşlar. Şu an için adım atacak modda değil. Hatta enerjisi çok düşük diyebilirim. Çok üzgün ve çok mutsuz da diyebilirim arkadaşlar. Hiç keyifli bir enerji, ruh hali almadım açıkçası. Ben bu kişinin hani şunu diyorum yani. Şöyle bir açılım. Şöyle bir açılım. Eğer sizinse bu kişi sizi seviyor. Seviyor ama elinden yapabilecek bir şeysi yok. Çok pişman yaptıklarını ama yapabilecek bir şeysi yok. Çünkü ben diyor imparatorum, kupa kralıyım diyor. Yani ben duygularımı pek fazla belli etmem diyor. Ama içten içe çok üzülüyorum diyor. Aslında çok istiyorum diyor. Tutku var bende diyor. Sevgi var, aşk var, her şey var diyor ama kahretsin dediği noktada.
Üzgünüm arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Bunlar e, şeydir. Kolektif açılan açılımlar demeyeceğim burada. Anlık enerjilerdir. Yani e, bu kişinin şu anki ruh hali bu olduğu için şu anki bu ruh halinde bununla mücadele ediyor. Tabii bu değişecek mi? Hani bütün komşu olasılıkları e, hesaplayıp gidebilecek misin dediğimde evet yapacağım diyor. Bunu yapacağım. Bunun zamanı var diyor. Burada da aynı şey dedi. Bunun bir zamanı var. O engelleri kaldıracak. Zaten ölüm kartıyla geliyor. Her şeyi geride bırakacak arkadaşlar. Her şeyi geride bırakarak bir e, başlangıç yapacak. Bunun için de zamana ihtiyacı var diye çok hissettim arkadaşlar. O yüzden e, zaman vermek istiyorsanız verebilirsiniz. O sizin ilişkiniz. Ya ben vermem diyorsanız vermeyin. Yani o yapacak bir şey yok. O size bağ- o sizi bağlar ya beni bağlamaz. Ama dediğim gibi e, durum bundan ibaret. Bu durum bu. E, başka ne sorabiliriz diye düşünüyorum. Başka bir şey yapmayalım. Duygu düşünce yaptık zaten. Yapacak mı? Engelleri atabilecek mi? O ihtimalleri deneyecek mi? Onları da deneyecek. Eylem yapacak mı? Şu an için hayır ama çok pişman olduğunu biliyoruz. Ve çok acı çektiğini, üzüldüğünü biliyoruz. Bunlar siz zaten keyif verir bir müddet <laughs> diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada e, sadece Yaşam kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer kanalım yani yeni kanalım. Bu kanalıma da abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Altta link bırakıyorum. Oradan desteklerseniz. Hoşçakalın arkadaşlar.